E, kayıt. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A V M'den aldıklarım e, videosu çekeceğim. Neden? Çünkü shorts olarak izleniyordu. Ben de büyük bir video yapmaya karar verdim. Birçok eşyamız var. E, ek teknolojik ürünlerimiz var. Ürünler var mesela. Diyelim ne var bir de şey yüz temizleme, yüz temizleme jelidir falan da öyle şeyler var. Neden bu kadar çok şey olduğunu soracaksınız. Çünkü kış indirimleri vardı. Kışın bitmesi indirimleri falan vardı. O yüzden aldık. O yüzden birazdan e, videoya geçiyoruz. <laughs> Pardon. İlk kıyafetlerle başlıyoruz. Allah. Bunu Defacto'dan aldım. Böyle bir sivit bu. Parası gözükmüyor. Böyle bir sivit bence uygun fiyatlı. Yani beş yüz altı yüz lira vermektense böyle bir sivit alabilirsiniz. Çünkü beş yüz altı yüz lira değil. Kaç lira olduğunu söyleyeyim mi? Göremiyorum arkadaşlar. <laughs> Göremiyorum. Siz gidince bakarsınız, tamam mı? <laughs> Bu lacivert şeyi de L C Waikiki'den aldım. Böyle bir şey. Burası açılıp kapanıyor. Şurasında şöyle bir şey yazıyor. Ben de bilmiyorum. Bir de e, arkadaşlar bunu da L C Waikiki'den aldım. Bu da önü fermuarlı bir şey. Böyle kapşonu var. Böyle bluz. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Gördünüz. Ha, bu arada arkadaşlar e, e, diyeceksiniz hani neden kısa kollu giyiyorsun? Hani kapalılar giymemesi gerekmiyor mu diye söyleyeceksiniz. Şey, bana farz olmadan ben kapandığım için yani şu an şöyle yazılmıyor. Ben de ilk alışma şeyinde olduğum için giyiyorum hani evde falan şey yaparken falan bir, bir, biraz yazın birkaç gün de giymiştim böyle. Ama şey şimdi video çekerken de giyiyorum çünkü içerisi gerçekten çok sıcak. O yüzden yani çok da kısa da bir şey değil. Hani şöyle bir şey değil. Hani yarım bir şey. O yüzden yani sorun olacağını düşünmüyorum. Ya zaten kolumu kıvırdığında da buraya kadar çekiyorsun. Hani şey yapıyorsun, şeyler yapıyorsun. Bence bir şey olacağını pek sanmıyorum ben. Yani hem farz değil. Farz olsa zaten, zaten uzun kolluyla çıkardım. Onu biliyorsunuz birkaç tane hatta kısa kolluyla videom var. Gördüğünüz üzere yani. Eski videolardan birkaç tane bakabilirsiniz. Şimdi diğer malzemelerimiz geliyor. <laughs> Eşofmanlar. Arkadan kuzenim yardım ediyor bu arada. E, bunu Bandırma'da e, aldım. Yani Bandırma'nın iç yerlerinden aldım. Böyle bir şey. Böyle bir eşofman. İçi de böyle pamuklu arkadaşlar. Bayağı iyi böyle. Uf uf ne güzel. Böyle hani kışın böyle çok soğuk olur. Hani içlikle giyip dışarı çıkmak istemezsiniz ya. Hani böyle kalın bir şey ararsınız. İşte o bu. Arkadaşlar bu çok iyi. Bunun da almalısınız. Bu da e, arkadaşlar onun laciverti. Bence bunu göstermeme gerek yok. Aynı kalıp. Aynı şey. Bir de e, okul forması siyah olduğu için böyle siyah bir tane şal aldım. Mesela şöyle hemen bir gösteriyorum.
My me. Tabii ki de bunu böyle e, arkadaşlar takmayacağım. Böyle duruyor, güzel duruyor yani. Ben siyah şeyleri seviyorum. Nasıl renkli giyinmeyi de seviyorum. Ama bu aralar nedense böyle siyah, koyu renkteki şeyleri kendime yakıştırıyorum. Mesela gri. Yazın böyle cıvıl cıvıl olmak daha güzel oluyor. Yazın. Şimdi e, bir pijama arkadaşlar. Bu Hello Kitty'li pijamaları çok görüyordum. Ben de böyle pamuklu bir tane aldım. Bandırma şeylerinden işte alt taraflarından falan aldım. Yani çok güzel. Hello Kitty. Hello Kitty. Kitty Kitty. Şimdi öbür şeylerimize geçeceğiz. Şimdi sıra çantalarda. Arkadaşlar biri büyük çanta. Aslında bundan bir tane daha var. Kuzenim de aldı. Değil mi kuzenim?
Evet.
Şey işte e, bunu okul çantam çok kötüydü. Bizde bir tane terzi böyle kendi elleriyle şey yapıyormuş. Bunları dikiyormuş. Orasındaki şeyi aldırmayın. O öylesine var.
Çakma bu arada söyleyeyim size.
İşte.
Ama Nike mı Nike?
Nike mı Nike? <laughs> Şey çakma yani o kadar para vermeyeceğim yani. dört bin beş bin vereceğim gerek yok yani çantaya. Değil mi yani? Bir de yani bir zahmet. Böyle bir çanta işte bayağı gözleri falan var. Öbür çantanın falan önüne yırtılmıştı. Artık rengi falan solmuştu. Hem liseye de geçiyorum. İki tane aldık. Bir tanesini bu sene kullanacağım. Bir tanesini de liseye idare ederim yani. iki tane çanta. Üniversitede bile takarım. Bir de bunu bir el çantası aldım. Buralar el çantası çok alıyorum ya. Bir tane mavi vardı. O çok eskidi. Bir de yazın kullandığım var. Bunu da böyle kışın hani su geçirmez şeyle aldım. Böyle Lumberjack'in kendi şeyinden aldım bunu. Yazıyor böyle üzerine ama gözükmüyor. İşte böyle bir şey. Böyle bir çanta. Bu indirimdeydi bu arada. Ee, üç yüzden mi ne düşmüştü ben aldım bunu. yüz lira mı? Ee, iki yüzlü biz bir tane daha çanta aldık. yüz liraya düştü. O yüzden aldım yani güzel bir şey.
Şöyle kılıfımızda.
Şimdi bir tane kılıf var. Bunu neden aldım? Çünkü kombinlediğim birçok şeyde siyah kılıf uyuyordu. Yani bir de şey bu aralar kılıfım çok kirlenmişti. O yüzden böyle bir tane siyah alayım dedim. Bunu aldım.
Teknoloji geliyor.
Evet. Kardeşim kulaklığımı paramparçık ve güzel bir paramparça ettiği için ben yeni bir kulaklık aldım. Bu da indirimden düşmüştü.
Bu kaç lira fiyatını söylesene be.
Şey arkadaşlar ben buna çok iyi bakmak amacıyla aldım. Yani hiç kardeşime vermeyeceğim, şey yapmayacağım. O yüzden e, bin altı yüzdü bu biz gittiğimizde. Şimdi düşmüş bin üç yüze düştü. Biz artı bir şey daha aldık.
Benim kulaklığım.
E, artı bir şey daha falan aldık arkadaşlar ama o çalışmıyor.
Evet.
Ama bir üç yüz lira verdim.
Kazık yedik arkadaşlar. yetmiş dokuz lira verdik de.
Neden verdim? Neden verdim? Çünkü hani e, iyi bakacağım bir şey. Hani kardeşime falan vermeyeceğim. Öbür kırılan kulaklığı o çalışıyormuş gibi kullanacak.
Aç bakalım.
Tabii ki inşallah hiç kılav şey kılavuzu vardır.
kırk bir şey çıkmaz.
Kullanma kılavuzu. Kılavuzu.
Bundan sonra arkadaşlar e, makyaj Makyajlar gelecek.
Bu arada video beş dakika olmuş. İnşallah izlenir. Yani abi kırk bir kişi bana abone. Hani kırk biriniz de izlese ben çok memnun olurum yani. Bir beğeni atsa, bir yorum yazsa, hani kötü, güzel, neden öyle yaptın? Hani eleştirse, bir şey yapsa en azından ben yanlışımın farkına varır, daha güzel bir video çekerim yani. İstediğiniz gibi ama hani kırıcı şeyler de hani yazmayın yani. İşte kısa kollu neden giydin falan diye yazarsınız.
Çok kırıcı.
Ha ben söyleyeyim, farz değil. Hani farz olmadan kapandım ben. Şey bu neden olduğunu bu hani aile baskısı şey falan da yoktu. Ben kendim istedim. Ama hani farz olduğu zaman şey yapacağım yani, ona göre giyim tarzımı şey yapacağım. Zaten aldığım her şey uzun ve bol şeyler.
Arka, bak şöyle göster. Ben şöyle göstereyim.
Şöyle bir şey arkadaşlar. Ay kulaklık.
Ee, bu da böyle bir şey.
Orada kıllanma, kula-, kıllanma, kullanma değil, kıllanma, <laughs> kıllanma kılavuzu.
Kulağım. <laughs>
Böyle bir adam var arkasında arkadaşlar.
Ne alakaysa artık.
Şey bu sanırım, evet bu garanti belgesi. China Mina bir şeyler yazıyor.
Atma. Kore yazıyor ama.
Ee, bu Korece mi? China'ca, Korece işte bir şeyler yazıyor.
Kore yazıyor.
Kullanım kılavuzu hangisi?
O.
Bilmiyorum, ben bunları okum okumayacağım da zaten.
Ama Korece. Bakın şöyle Korece yazıyor arkadaşlar.
Korece mi Çince mi bilmiyoruz.
O ne?
Bu şarj kablosu arkadaşlar. Bu da ay, bu kulaklığın üstüneymiş.
Kulaklığın kendisi. <laughs>
Bu da kulaklığın kendisi.
Tak bakalım bir.
Böyle ayarlanabiliyor. Şöyle J B L yazıyor üzerinde. İşte nasıl okunuyor şöyle, benim okuma şeyim yok İngilizce.
Evet.
Burada left right, işte sağ sol hangisi işte anlayın. Ben anlamıyorum ama olsun.
<laughs>
Şuradan açılma şey yapma yerleri falan var. Şu şeyleri bunların çok yumuşak oluyor. Bunları ben çok seviyorum. Hani başka kulaklık türde kullanamıyorum zaten. Bak şöyle güzel bir bence kulaklık.
Yok bir şey arkadaş.
Ben sevdim. Hani yürüyüşte şeyde kullanırsın yani. Kaliteli bir şey. Şimdi kozmetik ürünlerimize geçiyoruz. Bekleyin. Evet koyabilirsin. Koyabilirsin dedim. Önüme koyaydım bari. Bir sürü şey aldım arkadaşlar.
Önüne koyuyor ya.
Neden? Çünkü almak her zaman iyidir. İndirimden al.
Şunu göster ilk önce.
Watsons kartla düşüyor. O şey bayağı bir sivilcem var. Hani burada gözükmese de. Bir sürü var. O yüzden şu şey jeli aldım. Bu İsrail malı olup olmadığını bilmiyordum.
Hem canlandırıyor bu arada.
Ben İsrail malı olmadığını biliyordum. Ama İsrail malıysa da şey hani bir daha almayacağım şey hani bakmadan aldım bunu, hani indirime girmiş falan dedim. Normalde makyaj temizleme şeyimiz zerdeçallıymış.
Düşmüş bir saniye.
Zerdeçallı niye aldım ben lan bunu? <laughs> Şeymiş işte sivilce e, sivilcelenmeye yatkın ciltler için uygundur diyor. Suya dayanıklı makyajı bile kolayca çıkar diyor. Stresli cildi yatıştırır diyor. Mineral, yağ, silikon ve sülfat içermez diyor.
Bu da şey, sivil, sivilce karşıtı yağsız yüz nemlendiricisi.
Canlandırıcı. Hangi canlandırıcıydı ya?
Yağlandırıcı mı var? Canlandırıcı almadım be. Bu da işte onu yıkadıktan sonra nemlendir diye böyle bir şey.
Arkadaşlar bu arada bunu biz iki, iki kişi aldık.
Nemlendir.
Yani iki tane vardı zaten. İkisi de gitti, aldık.
Hı hı. Bir tane pembesini almıştım. Bu da şey kuzenim almıştı. Bunu zaten kuzenim kullanacak ama kendim aldım diye gösteririm.
Aynısı rengini.
Çünkü kendi paramla aldım ona yani. Kendim de aldım. Kendim de kullanırım. Böyle. Öyle. Eee.
Çok sürme, tamam mı?
Sanki bitirdik. Sanki bitirdik. Ama gerçekten güzel nemlendiriyor ama kokusu böyle değişik bir şey. Bunu da kuzenim aldı. Neden aldım diye göstereyim dedim.
Onu ben kullanacağım.
Evet. Yani o kullandıktan sonra bana verecek. Ben de birazcık yüzümde tutacağım ama güzel bir maske olduğu için şöyle göstereyim.
Şurada Korece avokado yazıyor vardı.
Medin. Anladık. Anladık. Çok Kore'yi Kore'yi biliyorsun.
Şurada ava.
Anladık. Burada da Made in Kore yazıyor. Hani nereden olduğunu göstermek için dedim. iki yüz mililitre falanmış bir şeyler. Başka bir şeyimiz var mı?
Başka mı bakalım?
Başka bir şeyimiz yok arkadaşlar.
Bir arkadaşlar bir tane daha var poşeti. <laughs>
Poşet. Poşeti ne yapsınlar arkadaşlar?
Yani bence de.
Değil mi yani? O yüzden e, kapa <laughs> kapatıyorum.
<laughs> Pardon. <laughs>
Videomu izlediyseniz ve izleyecekseniz size teşekkür ediyorum.
Abone like atın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. elli abone olunca ne yapacağız biliyor musunuz?
Pasta keseceğiz.
Pasta keseceğiz. Böyle nom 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 yiyeceğiz sonra onları.
Ben de söylemiştim arkadaşlar kendi videomda.
elli abone işte şey yapacağız. Bunun kanalını arka, alta böyle yazacağım yoruma. Diyeceğim bıdı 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 diye bunun kanalda abone olursunuz. E işte benim gibi uğraşıp video çekmiyor ama yetmiş bir abonesi var işte.
yetmiş iki, ay pardon yetmiş üçüm, daha yetmiş değilim.
İşte. Bir de hava atıyor kendisi. Hı. O yüzden e, görüşürüz arkadaşlar. Onun içerisi ayak kokuyor. <laughs> Küçük çaplı bir şey, <laughs> şey söyledik.
<laughs>
İşte ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ee, gideceğiz.
Ee, evet.
Şimdi yemek yiyeceğiz, içeceğiz.
<laughs> Nerede?
Tuvalete gireceğiz.
Onların ne işi var?
Yemek ne yiyeceğiz? Şunu açın. Meyve yiyeceğim.
<laughs>
Meyve yiyeceğim. Sonra da yatıp uyuyacağım. Ben çünkü yoruldum.
Bye.
Ee, bugün belki şey yaparım. Nedir onun adı? Neydi lan onun adı?
<laughs> Makyaj.
Heh, yüz temizleme vlog falan çekerim. Vlog, vlog. Neden vlog diyorum? Çünkü canım istiyor. Şunu bir kullanma kılavuzuna gelin birlikte
Korece yazıyor. Neyini anlayacağım?
bakalım. Türkçe vardır lan. Türkçe yokmuş.
E, bakayım Korece.
Ya bir dur.
E, bir şey yazıyordu, anlamadım ben.
T R var mı?
Bazı harfleri karıştırıyorum.
Az dur bir. T R, T R. M, T R.
Şey V'yi biliyorum.
Ah bak buldum T R. Ne diyor? Kudize.
Anladınız mı? <laughs> Hadi kapatıyorum kamerayı.
Hayır.
Nasıl hayır diyorum.
Hı.
Ay.
Şifresi yazmıyor.
Ah ah ay nemlendiricim yok oldu.
Sanırım şifresiz bu. Şifresiz. Şifre. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen garanti belgesi. Korece yazıyor çünkü. Japonca mıdır, Korece midir? Türkçe komple garanti maranti var işte. Bunu yapma, şunu yapma. İngilizcesi, Türkçesi, Almancası. Ayıptır söylemesi bokçası. Arkadan o hiçbir şey bok dinlemiyor bu arada.
<laughs>
Türkçe arıyorum şu an. Arkadaşlar Türkçe bulmak çok zor.
Arkadaşlar bakın. Bu kuzenimin. Bu da benim.
Türkçeyi bulmak çok zor.
Size bir şey göstereceğim.
Arkada Korece morece bir şeyler yazıyor.
Bakın bu benim, bu kuzenimin.
Aa, aa, bakın arkada kulaklıkla ilgili bir şey buldum.
Onu herkes gördü ki.
Bluetooth'la bağlanıyormuş.
Biz görmedik.
Böyle tam işte Bluetooth'la bağlandığını biliyorum da hani şifre mifre var mı diye. Hani sokmak için niye so bakıyorum da.
Ay.
Hani şifre mifre varsa kullanacağım. Yok bir şifresi. Direkt bağlanıyor. Neydi neydi bunun adı? Neydi kız bunun adı?
J, J B L. J B L değil miydi arkadaşlar ya?
Şimdi e, bağlanacağız da neymiş? J B L Tunest mi öyle bir şeymiş.
Ben biliyorum zaten adını.
Arkadaşlar şarj var mı hiçbir bilgim yok. Açmaya baş çalışalım biraz.
E, şarj aletini açayım ben sizler, bizler için.
Var mı?
Yok sizler için.
Bak, açmaya çalışıyorum.
Evet.
Ha açtım. Vallahi var şarjı bakın.
Allah senin şarj aleti bu.
Vallahi var. Aa.
Açtım.
Şarj aleti bu arkadaşlar. Turuncu.
<laughs> Turuncuyla
Abi niye yani siyah koymadınız? Neden yani canınız mı istemedi?
bence de.
Şarj aleti direkt güzelce uyuyor mu diye bakacağım arkadaşlar.
He bu arada arkadaşlar bozuk olan şeyi gösterebilir miyim? Bunlar nasıl kullanılıyor? Biz mi yanlış biliyoruz? E, lütfen yorumlara yazın.
Aslında şarj girişi nerede? Ha.
Yani ben bunu anlamadım.
Arkadaşlar bunun kablolu girişi de varmış şurada.
İkimiz de anlamadık.
Hani gözüküyor mu bilmiyorum. Bir yerde şarj girişi var. Bir büyük yer. Şarj girişi burası da herhalde kablolu giriş sağlıyor. Hani bilmiyorum ne olduğunu. Bakın şarj yeri güzelce girdi. Tık dedi girdi. Şimdi biz bunu şarj edelim. Şarj aletimizi alıyoruz.
E, ka- sa- şarj kafası.
Şarj, şarj aleti nerede benim?
Şarj aleti değil bu arada. Şarj kafası.
Orada benim şarj aletimi bulursak şarj kafasını koyarız.
Ne bulamıyorum valla.
Arkadaşlar iki saniyeye geliyorum. iki saniye değil ama olsun.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Açtın mı sen videoyu?
Hiç. Arkadaşlar gördüğünüz çok çaktırmadan çok iyi bir şey yaptım.
E, e, bu devam ediyor.
E, devam ediyor çünkü sen açtın. <laughs>
Böyle işte buldum arkadaşlar şarjı.
Kafayı yedi.
Kafayı çıkarıyoruz. E, şuraya takıyoruz. Bunu buraya. Şarj prizi var burada, oraya takacağım. Göstermeme gerek yok yani, inanıyorsunuzdur bana. Öyle durun, hatta burada kırmızı yanıyor. Şarj olduğunu belli ediyor.
Bence o şarj yok demek de neyse. <laughs>
İşte mavi yandı çocuğum, anlamıyorsun sen.
Maskemi sahiplenme çocuğum.
Aa, aa, aa. Tamam al be. Maskeni yemedik. İşte burada kullanma kılavuzu, kullanma kılavuzu var.
Seninkini kullanmam.
Bunları yine kutusuna birlikte koyacağım.
Onu herkes biliyor zaten söyledim. Ay. Sizi çok seviyorum. Abone ve like atın. Ki ah burnum. Burnum kırıyordu. Kaç dakika video oldu la?
Şaka maka bu.
Oha on beş dakika olmuş.
E on beş dakikada ne olacak? CapCut bunu yapar mı? CapCut, CapCut ne kadar akıllı bir CapCut.
<laughs>
İşte o kadar İngilizce güzelliği var ki bende. CapCut diyorum.
Bizde capcup.
Capcut, CapCut.
Kapı kit. Küt küt.
Arkadaşlar burada şey, hmm, nedir onun adı? Benim bir tane en son attığım videoda bazı e, deli kafalılar, hani ne diyeyim, kıt beyinliler. E, biri şey yazmış, hani e, biri şey yazmış, epilepsiyim, hani biraz, bir, biraz az kalsın bayılacaktım yazmış.
Öyle deme.
Ben de hani neden bayıldığını, nasıl bayıl, e, neden dolayı bayıldığını sormak için ona neden dedim. Neden yazdım. Ondan sonra sen niye onu bilmiyor musun, niye soruyorsun falan.
Kötülükten bence.
Neden vuruyor? Soruyorsun falan dediler. Hani böyle saçma sapan şeyler yazdılar. Hani e, onun yorumlarına bakarsınız. İnşallah bu videoyu yükleyebilirsem.
Arkadaşlar bu arada bana da öyle diyorlar.
Kollarımın açık olmasının sebebini size açıkladım. Değil mi? Zaten çok göstermemeye çalıştım. Şu an böyle biraz yaptım.
Hani arkadaşlar bazıları bana reklamları neden şey yapıyorsunuz diyor.
O yüzden sessiz konuş. O yüzden ee, kapatıyorum.
Bye.
İyi geceler.
Öptüm.
Ve kapatamadık.
<laughs>